sekiz numaralı kart güç kartı. Aslan burcunu ve Ağustos ayını temsil eder. Güç kartını gördüğümüzde maddi manevi gücünde başarı elde edeceksin, yoğunluk hissedeceksin diyebiliriz. Güç kartı adı üstünde gücü bize gösterir. Cesaret edersen, eğer bu işe girişirsen, kararlı olursan ve yeteneklerinin farkında olursan güç senin içinde deriz bu kartı gördüğümüz yerde. Aynı zamanda iş, kariyer, e, aşk açılımlarında da güç kartı ikna kabiliyeti olduğunu gösterir. Kendinden daha üstleri, e, kendinden daha e, başarılı insanları veya daha yaşı büyük insanları ikna etme kabiliyeti. Yani nasıl bir e, bu resimde resmedildiği gibi e, bir kadın bir aslanın başını okşuyorsa aynı o şekilde kendinden güçlü insanları ikna etme kabiliyetiniz olacak anlamına gelir. Yani gerekli güç, bunun için gerekli güç sizin içinizde var demektir. Sevgi dolu, merhametli biri haline dönüşeceksin. İkna etme gücün var. Nefret karşısında sevgiyi elde edeceksin deriz. Ee, çok güzel bir karttır. Olumlu bir karttır güç kartı da.